Hareket edecek. Kimse bozmasın. Tamam. Daha sonra herkes nasılsa yiyecek. Tamam. Şu yazıyı bir saniye.
Ciğer çorbamız var. Ciğer çorbası.
Aldı mı peki?
Aldı, aldı.
Yeni mi?
Evet, hatta bu sene şey oldu, hastalandım da gidemedim. Haberle beslemeli oldu tekrar.
Üsküdar'ımızda Valide Sultan gemisinde buluşuyor.
Mahallesi var zaten. Adı mahallenin Zeytinlik Mahallesi.
Ama şimdi zeytin kalmış mı? Kalmamış.
Şimdi yeniden tekrar ekilmeye başladı.
Bu ne? Bu ne?
Keşkek, düğünlerde asla keşkeksiz olmaz.
Gemi gemi olalı böyle bir güzellik görmedi. Bunu inanarak söylüyorum. Daha ben de ilk defa görüyorum. Muazzam. Sinoplu hemşehrilerimiz burada bütün Sinop'un güzelliklerini, el emeği göz nuru, hepsi el ürünü. Burada fabrikasyon hiçbir ürün yok, hiçbir yemek yok. Ve 120 çeşit. 120 çeşit Sinop'ta yetişen ürünlerden yapılmış yemekler. Börekler, çörekler, çorbalar, içecekler, tatlılar. Aman Allah'ım. Yani gemi dile gelse de bir konuşsa neye uğradığını şaşırır. Tebrik ediyorum. Siyat Derneğimiz var bizim sağ olsun, onların organizasyonunda. Başkanımız Halime Hanım organizasyonunda şimdi burada Sinoplu hanım kardeşlerimiz bütün maharetlerini şimdi burada yaptıkları yemekle sergilemiş olacaklar. Burada kıyasıya bir yarışma var. Bu yarışmanın jürisinin Allah yardımcısı olsun. Nasıl seçecekler ben bilemiyorum. Zor bir yarışma olacak, zor bir seçim. Ama ben şimdiden ilan ediyorum. Bütün Türkiye duysun. Tüm Sinoplu hanım kardeşlerimiz şampiyon olmuştur. Onları alkışlıyorum.
Türkeli yöresine ait tavuklu keşkek yaptım. Bizim düğünlerde kazanlarla pişer. 5. 6. ayda Hıdrellez deriz. Oralarda yapılır kazanlarla. O şekilde yarışmaya katıldım. Bakalım ne olur. Güzel, ilk defa katıldım ben de. Sosyal medyadan duyup katıldım. Güzel oldu, değişiklik oldu bizim için.
Yarışmada tirit yaptım iki tane ayrı ayrı. Mantarlı börek, kanlıca mantarı bizim oranın meşhurdur. Mantarlı börek yaptım. Bir de ayrıyeten kül çöreği. Küllerde yapılıyordu eskilerden. Şimdi kül olmadığı için normal fırında yaptım. Kendim Karadeniz yemekleri aşçısıyım. Bugün Sinop adına yarışıyorum. Bütün kanallarda, yöresel kanallarda yemek programları yaptım. Bugün de kendi şeyimi temsil ediyorum. Eşim Trabzonlu olduğu için Karadeniz yemekleri ağırlıklı şeyim ama bugün de kendi yöremin tridini yaptım. Çok